Öncelikle merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok karıştırılan bir konuya el atacağız. Нужно, надо. Hangi durumlarda нужно, hangi durumlarda надо kullanmamız gerekir? Bugün sizlerle birlikte onu öğreneceğiz. Lakin dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hazırsanız dersimize geçelim. Şimdi öncelikle kalıplar şeklinde öğrenmemiz lazımdır. Нужен, нужно, нужно, нужны. Bunların her biri cinse göre ayrılmaktadır arkadaşlar. Tahmin edebileceğiniz üzere нужен erkek cinsine, нужна dişi cinsine, нужно orta cinse, нужны çoğul halde kullandığımız zaman kullanmamız gereken haldir. Ee, şurada bir yere e, nokta koymak isterim. Нужно diye yazıyoruz fakat yine aynı şekilde нужна diye okuyoruz. Lakin sonundaki a'yı uzatmıyoruz. Нужна. Şimdi kalıbımızda öncelikle кому sorusunun yanıtını almamız lazım. Ardına kullanacağımız isim hangi cinse ona göre нужен, нужна, нужна, нужны hallerinden birisini seçmemiz lazım. Ve ardına кто, что sorusunun yanıtını almamız lazım. Şimdi daha rahat anlayabilmeniz için örneklerimize bakalım. Мне нужен новый телефон. Мне нужен новый телефон. Yeni bir telefona ihtiyacım var. Gördüğünüz üzere кому sorusunun yanıtı мне. Новый телефон, telefon erkek cins olduğu için нужен halini seçtik. Тебе нужна ручка. Тебе нужна ручка. Sana tükenmez kalem lazım. Gördüğünüz üzere кому sorusunun yanıtı тебе. Ручка dişi cins olduğu için нужна halini seçtik. Üçüncü örneğimize bakalım. Ему нужны эти документы. Ему нужны эти документы. Bu dokümanlar ona lazım. Ee, ему hem e, кому sorusunda hem erkek cinsin hem orta cinsin yanıtıdır arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Кому sorusunun hem orta cins hem erkek cinsinin cevabıdır. Ей нужно яблоко. Ona elma lazım. Gördüğünüz üzere elma orta cins olduğu için seçtiğimiz kelimede нужно olmuştur. Нам нужна тетрадь. Bize defter lazım. Yine кому sorusunun yanıtı нам. Тетрадь мягкий знакla bitiyor. İstisnai bir kelimedir. Dişi cinstir. Onun için нужна olarak seçtik. Вам нужен ноутбук. Size notebook lazım. Gördüğünüz üzere кому вам yani size. Notebook erkek cins olduğu için нужен kelimesini seçtik. Им нужны книги. Onlara kitaplar lazım. Кому sorusunun yanıtı им. Книги çoğul halde kullanıldığı için нужны kelimesini seçtik.
Şimdi peki geçmiş zamanda ve gelecek zamanda bize bir şeyler lazım ise bunu nasıl ifade edeceğiz? Tabii ki de быть kelimesinin yardımıyla bir şeyi gelecek zamanda bize lazım olduğunu ifade edeceksek siyah haldeki çekimleri kullanıyoruz. Geçmiş zamanda ihtiyacımız olmuş ise kırmızı haldeki çekimleri kullanıyoruz. Parantez içinde yazdığım A ve O kelimeleri ise cinse göre değişmektedir. Mesela gelecek zamanda bize bir şey lazım olacak. Буду, будешь, будет, будем, будете, будут olarak çekimlemekteyiz. Fakat geçmiş zamanda ise был, dişi cins ise была, orta cins ise было, çoğul halde ise были olarak değiştirmemiz gerekir. Örneklerimizi inceleyelim, daha da anlaşılır hale gelsin. Yine aynı örnekleri aldım. Fakat geçmiş zaman gelecek hale göre çekimledim. Bu arada bir yere de, bir yere daha değinmek isterim. Кому sorusunun yanıtı yalnızca мне, тебе, ему, ей, нам, вам, им olarak e, kalmamaktadır. Bunların yerine isim de koyabilirsiniz. Mesela мне yerine Sergen de diyebilirsiniz. Lakin bu sefer дательный падеж'e göre çekim yapmanız lazım. Дательный падеж'de nasıl çekim yap-, e, yapılacağını bilmiyor iseniz yukarıdaki karta tıklayarak öğrenebilirsiniz. Orada detaylı bir şekilde anlatmıştım. Mesela Sergenu нужен был новый телефон. Sergen'e yeni telefon lazım olmuştu. Veyahut da Sergenu нужен будет новый телефон. Sergen'e yeni telefon gerekecek. Ee, bir örneği daha inceleyelim. Тебе нужно было ручка. Sana kalem lazım olmuştu. Тебе нужно будет ручка. Sana kalem lazım olacak. Umarım anlaşılır olmuştur. Ee, videoyu çok uzun tutmamak için bütün örnekleri tek tek incelemeyeceğim. Ee, umarım mantığını anlamışsınızdır. Şimdi bir de нужно, надо var. Arkadaşlar burada dikkatinizi çekerim. Нужно burada çekimlenmiyor. Yani ardına zaten infinitif alır. Ee, unutmayın, hiçbir zaman unutmayın. Нужно artı infinitif geliyorsa hiçbir çekim yapmıyoruz. Yani orta cinste kalıyor. Нужно o ile bitti. Dikkatinizi çekerim. Yine buradaki kalıbımızda кому sorusunun yanıtı, ardına нужно ve надо, ardına ise fiil gelmesi lazımdır. Bu halde kullandığımız zaman нужно ve надо tamamıyla aynı anlama gelmektedir. Aralarında hiçbir fark yoktur.
Ee, öncekinde ise hatırlarsanız надо'yı kesinlikle kullanamıyoruz. Ee, yani кому sorusu надо artın, e, ardına da e, çekimlenmiş hali gelmiyor. Yani надо'nın çekimlenmiş hali yok arkadaşlar. Orta cinste kalır. Мне нужно идти. Gitmem lazım. Bu cümleyi мне надо идти olarak da çevirirsek anlamda hiçbir değişim olmaz. Тебе нужно поесть. Bir şeyler yemen lazım. Bu cümleyi yine aynı şekilde тебе надо поесть olarak da kullanabiliriz. Им нужно прочитать. Onların okumaları lazım. Им надо прочитать. Yine aynı şekilde onların okumaları lazım. Yine geçmiş zaman veyahut da gelecek zaman ile ifade ediyorsak yine быть e, fiilinin çekimlenmiş halinen, e, halinin yalnızca orta cinsi bize lazım olacak arkadaşlar. Hani demiştim ya нужно dikkatinizi çekerim orta cins diye. Быть fiilinin de yalnızca orta cinse çekimlenmiş halini kullanacağız. Yani мне нужно veyahut da надо ikisinden birini seçiyoruz. Было идти. Gitmem gerekti diye çeviriyoruz. Veyahut da мне надо будет идти. Gitmem gerekecek. Gelecek zamana çekimledik. Тебе нужно veyahut da надо ikisinden biri. Было поесть. Yemen gerekliydi. Тебе нужно veyahut da надо будет поесть. Bir şeyler yemen gerekecek. Yine sonuna kadar incelemiyorum. Umarım mantığını burada da anlamışsınızdır. Aklınızda takılan şeyleri mutlaka ve mutlaka yorumlar kısmında belirtin ki kafanızda soru işaretleri kalmasın. Şimdi bir bu kullanımımızın, kullanımımızın bir kalıbı daha var arkadaşlar. O da ardına cümle alması. Yine en başta кому sorusunun yanıtı. Нужно veyahut da надо ikisinden birini seçiyoruz. Ardına чтобы bağlacını kullanarak cümle kuruyoruz. Fakat чтобы sonraki kurduğumuz cümle kesinlikle geçmiş zamanda olması gerekir. Şu anki zamanı ifade ediyorsak veyahut da gelecek zamanı ifade ediyorsak dahil fiilimiz her zaman geçmiş zamandadır arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz, altın kural. Şimdi öncelikle şimdiki zaman kullanıma, kullanımına bakalım. Мне нужно veyahut da надо, чтобы ты приехала. Gelmene ihtiyacım var.
Şimdi e, bir yere daha dikkat çekiyorum arkadaşlar. Özne artı fiil kullanmamız lazım чтобы sonra. Чтобы ты. Ты öznemiz, приехала fiil geçmiş zamanda, unutmuyoruz. Her zaman geçmiş zamanda. Şimdiki zamanı belirtsek bile geçmiş zamanda. Bir diğer örneğimiz тебе нужно veyahut da надо, чтобы я приехал. Burada ne dedik? Gelmeme ihtiyacın var. Umarım şimdiki zamandaki kullanımı açıklayıcı olmuştur. Geçmiş zaman ve gelecek zamana bakalım. Yine aynı örnekler üzerinden yürüyorum ki aklınız karışmasın. Мне нужно veyahut da надо, ikisinden birini seçiyoruz. Geçmiş zamanda ise yine было, orta cinse göre çekimledik. Чтобы ты приехала. Gelmene ihtiyacım vardı. Şimdi gelecek zamanına bakalım. Мне нужно veyahut da надо будет, чтобы ты приехала. Ee, gelmen gerekebilecek. Umarım açıklayıcı olmuştur. Şimdi gelelim e, aralarındaki tek farka. Şimdi arkadaşlar e, нужно ve надо'yı kullandığımız zaman olumsuzluk ekini katıyorsak, yani не нужно, не надо, gerekli değil diyeceğimiz zaman arada bir fark oluşuyor. Не нужно dediğimiz zaman birisine tavsiyede bulunuyoruz. Fakat не надо dediğimiz zaman bir yasaktan bahsediyoruz. Yani yasaklanmış bir şey. Örneklerimizi inceleyelim. Не нужно курить перед завтраком. Kahvaltıdan önce sigara içilmemeli. Gördüğünüz üzere tavsiye verdik. İçilmemeli. Karşı tarafın inisiyatifine kalmış. Не надо курить перед завтраком. Не надо курить перед завтраком. Burada ise kahvaltıdan önce sigara içmek yasak demiş bulunmaktayız. Не нужно гулять вечером на улице. Akşamları sokakta e, gezilmemeli. Gördüğünüz üzere yine bir tavsiyede bulunduk. Не надо гулять вечером на улице. Akşamları sokakta gezilmez. Gördüğünüz üzere yasaktan e, bahsediyoruz. Şimdi tekrardan e, bir şey söylüyorum arkadaşlar. Daha önce belirttim fakat yine belirtiyorum. Kamu sorusunun yanıtı yalnızca мне, тебе, ему, ей, им vesaire değildir. Bir isim de koyabilirsiniz. Mariana da olabilir, ne istiyorsanız artık. Alexandra da olabilir, Alexander da olabilir. Lakin дательный падеже göre çekimliyoruz. Unutmuyoruz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepinize iyi dersler dilerim.